Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nurtence İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben yine hazırlıklara tam gaz devam ediyorum. Şöyle köyden elma götürdüydüm. Diplerini topladım, yani bu tepesinden değil. O da yaralanıyor ya bereleniyor, çabucak çürümeye. Yıkadım, bayağı gıcır gıcır yıkadım. Ee, ne yapacağım? Sirke yapacağım. Şöyle kötü yerlerini atacağım. Ee, iyi yerlerinden bakın şöyle hemen şuradan, çünkü dibine düşen elmalı bunlar, tepesinden değil. Ee, bahçeden topladım. Şöyle burada her çeşit elma var. Ekşisi de var, tatlısı da var. Tabi diplerini topladığım için bazısı da kırmızı elma deriz biz, çıtır elma. Gerçekten bazısı da çok güzel ama durmuyor. Çünkü e, dibinden olduğu için. Şöyle ben bunları yıkadım. Ee, parçalı işte şeylerini alacağım. Şöyle çürüklerini, şöyle başını başını alacağım. Ee, sonra e, şu an akşam akşam otururken şöyle bunları temizleyeceğim. Yarın da inşallah birlikte sirke yapacağız. Ee, inşallah sizinle de paylaşayım. Şu an akşam videomu başlatayım dedim. Elmalarımı size göstereyim dedim. Çok da bir şey çıkmaz herhalde. İyi yerlerini alınca. Aldıktan sonra tekrar yıkayacağım. Tabii içinden içinden e, çıkanla oluyor. E, bunu ben temizleyin. Sirke yaparken e, videomda birlikte görüşürüz inşallah. Herkese hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerim. Yeniden herkese hayırlı sabahlar olsun. Akşam başlattığım videomu sabah oldu sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. Ee, akşam e, videomda gördüğünüz gibi elmalarımı e, çürüğünü mürüğünü attım. Şöyle doğradık komşuyla e, birlikte. Tekrar yıkadım. Elimizi falan sürdük, çürüğünden çarığından ayırdık diye. E, tekrar yıkadım, süzgecime koydum. E, sirkemi kurmak için şöyle on kiloluk bidonum var. Bidonu da yıkadım.
Geçen seneden sirke bidonu. Ee, şöyle iki kaşık balım var. Balınız yoksa şeker katabilirsiniz. Ee, iki kaşık da tuzum var. Tam dolu dolu değil. Balım dolu dolu. Şöyle bir çay bardağına yakın bulgur var. Bir su bardağı doğal elma sirkesi var. Onu da yengem verdi. O süzmüş sirkesini gayet de güzel olmuş. Bunu fermente etsin diye suyum var. Şöyle geçen seneden kalan sirke anası var. Yarısını da komşuya verdim. Elimi sürünce de ona vereli iki üç gün oluyor. Hemen herhalde dokununca şey yaptı galiba, morarmaya başlamış. Şuradan orayı da aldım biraz. Demek el sürülünce şey yaptı. Ee, bu kadar malzemem var. Hemen bidonumu dolduracağım. Şöyle de size aşamaları göstereyim. Ee, Mustafa Usta da geldi. Bana e, tutuverecek telefonumu. Şöyle. Hemen dibine ne koyacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bulgurumu koydum. Nohut da koyan var. Bulgur daha çabuk fermente ediyor. Şöyle hemen balı da koyuyorum. Valla marketten aldığımız bal doğal mı falan bilmiyorum. Yani öyle kendimizin değil. Doğal değildi herhalde çok. Biraz da şekerlenmiş. Atıvereyim içine. Şöyle tuzunu da katayım. Hepsini dibine katayım. Sonra üstüne suyunu, Bismillah. Tam dolu dolu sirkem var. Şimdi elmalarımı Bismillahirrahmanirrahim. Bazen sirkeniz olmaya da bilir sevgili izleyicilerim. Dönmeye bülü, bozulabilir. Yani illaki e, hepsi olacak diye bir şey yok. Bazen olmaya da bilir. Bazen de çok aşırı güzel olabilir. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Aynı kurarsınız iki bidonu, birisi çok güzel olur, birisi olmaz. Hiç yani kurdum da olmadı falan şey yapman, seneye bir daha kurun, bir daha kurun. E, bazen de hiçbir şeysiz suyundan, tuzundan, şekerinden oluyor yani. Havadan mı artık, bulunduğu ortamdan mı? E, ben ilk yaptığımda aşırı çok güzel oldu. İkinci sene sirkem oldu ama o kadar o önceki senenin lezzetini vermedi bana göre tabii.
Ona da duruyor. Ben de onlarından atmadım. Ee, orayı burayı siliyorum. Lavabolara falan döküyorum. Kireci önleye, yani kireç parlatıya, kireci daha güzel yapıyor camda falan. Elmam fazla gelebiliyor benim. Şuraya kadar koyacağım. Üçte ikisi elma olacak. Üçte biri su olacak. Artan elmamı da küçük bir kaba, onu doğradım çünkü. Onu da bir kaba doldururum. Çünkü çok elma olunca suyunu nereye koyacağız? Şöyle şuraya kadar koydum. Şurada da var. Bunu da ayrı bir kaba doldururum. Onu da sade şekerine e, kuracağım bakalım. Bal katmadan. O nasıl olacak? O nasıl olacak? Size ikisini de gösteririm. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Çeşme suyu değil bu. Ee, yani bu çeşmeden akan kaynak suyu değil. Bunu doldurayım ben. Kapat Mustafa. Şöyle bu artanı da şu beş kiloluk bidona, aynı geçen sene de öyle olduydu zaten. Bidonlarım hemen Mustafa Usta götürdü aşağıdan. Bunu da şekerle kuracağım. Ee, bulgur katmayacağım. İkisini de size göstereceğim. Şöyle buna da iki kaşık Bismillahirrahmanirrahim şeker, bir kaşık da tuz, iri tuz yani billur tuz değil. Şöyle buna da ekmek doğrayacağım. Mayalanması için az bir şey. Ekmek katmasanız da olur. Olacıysa oluyor zaten. Şöyle bu kadar sirkem kaldı. Bir çay bardağı. Onu da ona koydum. Hemen doldurup Bismillahirrahmanirrahim. Karanlık yerde saklanması gerekiyor. E, karanlık bir yer evin içinde olmaya, kilere de girilmeye e, öteber alıyoruz diye. Ben bunu balkonda dışlarını e, saralak, yani koyu bir e, bezine saralak mecburen üstlerini de kapatıp öyle muhafaza edeceğim. Bu biraz az geldi. Şuraya kadar doldurmam için E, elmam var. Dalından topladığım elma var. Onu biraz e, azıcık daha parçalayayım. Bunu doldurun. Üstüne su dolduracağım. E, bunu da karış her sabah karıştıracağınız şöyle tahta kaşığıyla, benim kaşığım bunun dibine ermez oldu. Ben ona bir şey oklava falan ayarlarım. Şöyle kullanmadığım oklavada her sabah sinekleniyor, böcekleniyor. Sakın sirken bozuldu diye atma. Şöyle ağzına kapağını sakın kapatmayacağız. Ee, bu bugün akşam burada dursun. Bunu da dolduruyun. Yarın sabah karıştırırken size yerine kaldırmadan bugün akşamlık burada kalsın da mutfakta. Bunu da dolduruyun. Elmasını doldurup suyunu dolduracağım. Sadece her şeyini kattım. Onun da üstünü bezinen kapatacağım. Ee, yarın sabah tekrar karıştırırken görüşelim. Yeniden herkese selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Ee, dün sabah kurduğum sirkemi bu sabah sizinle birlikte tekrar açacağım. Artık yerine kaldıracağım. Videomu da tamamlayın dedim. Bakın şöyle renklerine. Bunun içinde e, maya anası var yani. Bunda yok. Bakalım nasıl olacak. Birlikte sizinle. Bunda bulgur var. Bunda ekmek parçası var. Şöyle rengine de bakın. Bir hamlada renk vermeye başladı. Bir akşam durdu yani yirmi dört saat. Şöyle ağızlarını bezlerine kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. Her sabah karıştırmamız lazım. Bir tane şey ayarlayacaktım. Oklava falan. Kullanılmayan ok-, oklava ayarlamam lazım. Çünkü sürekli buna suya girdiği için yıllar yeni oklavam bozuldu diye. Şöyle Gerçi bu biraz bu büyük bidona erişmeye. Şöyle bakın. Tam ne zamana kadar karıştıracağım? on beş yirmi gün. Havala soğudu artık sevgili izleyicilerim. Ee, sıcak olsaydı daha çabuk olurdu. iki ayda mı olur, üç ayda mı olur belli olmaz. Ta ki elmalar dibine oturacak. Ondan sonra karıştırmayı bırakacağım. Ee, çünkü ondan sonra mayalanma süresine geçecek. Ana anası olmasına üstünde perde gibi bir şey olu, o anası demekti. Yani turşuyu korumaya geçiyor ondan sonra. Şöyle ağızlarını tek elinden de vallahi bir şey olmaya Allah'ım. Allah'ım güle güle hepsini yüdümek nasip eylesin inşallah. Herkesin yaptığını olumu olmaz mı? Bakalım hangisi çabuk olacak, hangisi, ikisi de aynı mı olacak yoksa ikisi de mi olmayacak? <laughs> İnşallah olur. Havala soğuk anca iki üç ayda oluyor. Turşu dediğin öyle kolay çabucak olmaya. Şimdikten elmaların rengini vermeye başladı. Bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Ee, bir başka videoda görüşürüz inşallah. Allah emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın. Ee, mutlaka yorum yaparsanız seyredince sevinirim, memnun olurum. Allah razı olsun. Allah emanet olun. Allah'a ısmarladık.